Hakkı ve sabrı tavsiye edenler, burada ibadetle acizliğini, fakirliğini tam idrak edip Rabbi bulanlar ve sırat-ı müstakim üzerine gidenler, ahsenil takvim sırrıyla neşv-ü nema bulurlarsa ona verilen gayet cami olan istidat. Gayet cami istidat ne? Allah sonsuz esmasını insanda sonsuz kabiliyet olarak nefsiyle insana bildirip, tattırıp, aleme insan üzerinden alemin ihtiyacı olduğu için göstermeyi murad etmiş. Yani öyle bir mahluk yaratmış ki mucize-i kudret, netice-i hilkat, acube-i sanat olarak yaratmış. Mucize-i kudret şu: bir küçük noktanın içine sonsuz acizlik, fakirlik, noksan, kusur yükleyip onu gecede zulümat hükmünde sonsuz karanlık yapıp o sonsuz sonsuz ihtiyacının içine sonsuz esmasını idrak edecek şuuru yükleyip onu kendi varlığına tam bir ayna yapmış, hiçliğinde alemden üstün kılmış bir mucize-i kudret hükmünde yaratılmış insan.